Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferhat. Bugün size arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet çıkartmanın birkaç yolunu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size şunu belirteyim. Ben arkadaşlar Vodafone'dan yeni kampanyalar çıkar çıkmaz hem YouTube'dan hem de Telegram kanalımdan bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu Telegram grubumdan. Oradan bilen arkadaşlar da bir şeyler paylaşıyor. Hem sohbet grubu hem bilgilendirme grubu olarak geçiyor. Ben onu da size göstereceğim. Zaten internetlerin çoğunu ben oraya atıyorum. Bunun dışında arkadaşlar videoya geçmeden önce ben size başka bir kampanya daha tanıtacağım. Instagram'dan bedava takipçi kasmanın bir yolunu göstereceğim size. Buradan bedava takipçi, beğeni vesaire arkadaşlar kasabiliyorsunuz. İlk başta onu göstereyim. Ardından hemen arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet çıkartmanın yolunu göstereceğim. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Bedavadan Instagram'dan takipçi hilesinin nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Dışarıda olduğum için hava biraz rüzgarlı. Sesim birazcık arkadan gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu yeni çıkan bir site arkadaşlar takipçigame.com. Burada arkadaşlar ilk başta sizden paketlerden bahsedeyim. Burada hem ücretli hem de ücretsiz şekilde takipçi kasabileceğiniz bir platform arkadaşlar burası. Bu şekilde nasıl çalıştığına dair vesaire size bilgi veriyor. Bu arada arkadaşlar bu şifresiz takipçi gönderme aracım. Yani şey yapmanıza gerek yok. Orijinal hesabınıza girmenize gerek yok arkadaşlar. Diğer hesabınızı çalan Instagram siteleri gibi değil arkadaşlar. Tamamen güvenebileceğiniz bir platform. Şimdi arkadaşlar buradan paketler bölümü var. Burada mesela arkadaşlar 1000 Instagram takipçisi 35 lira. 2500 Instagram takipçisi 70 lira vesaire. Buradan ekstradan beğeni paketleri de gösteriyor size. 250 beğeni 20 lira. 500 beğeni 45 lira. Bu şekilde paketler var. Ben size ücretsiz olan kısmı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi giriş yapacağız arkadaşlar biz buna ama kendi orijinal hesabımıza giriş yapmayacağız. Benim açtığım bir tane fake hesap var. Ben onunla giriş yapacağım arkadaşlar. Hatta buradan kaydettim. Bir tane fake hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Onunla buraya giriş yapıyorsunuz. Kendi ya da göndermek istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz göndereceğiniz kısma. Bu şekilde gönderim sağlayacaksınız. Bu şekilde günlük arkadaşlar 35 beğeni, 175 takipçi, 35 yorum, 700 hikaye izlenme, 3500 gösterim vesaire. Bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Günlük gönderim sağlayabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar şimdi buradan direkt takipçi kazan diyeceğim. Buradan ben takipçi göndereceğim. Buraya kullanıcı adını yapıştıracağım ben. Tabi göndereceğiniz hesabın da herkese açık olması gerekiyor. Ben Instagram'dan bizim bir tane sayfa var. Size göstermek amacıyla onun hesabını alacağım.
Arkadaşlar gönderim sağlayacağımız hesap bu. Ben buradan profil URL'sini kopyalayacağım ama benim kullanıcı adını girmem lazım buraya. Bu şekilde bu linkin bir kısmını sileceğim. Sadece kullanıcı adının gözüktüğü kısım kalması gerekiyor. Şu şekilde. Ardından kullanıcıyı bul diyeceğiz. Takipçi sayısı da 532 idi arkadaşlar. Gönderim sağladıktan sonra gelen takipçi sayısını da göreceksiniz. Ben arkadaşlar 100 takipçi göndereceğim. Gönderimi başlat diyorum. Şu an bize 2 dakikalık bir süre veriyor arkadaşlar. Bu süre zarfında gönderim sağlanıyor. Ama tabii ki tam olarak 100 takipçi göndermiyor. Bazen 80 gönderiyor, bazen 70 gönderiyor, bazen tam olarak 100 gönderiyor. Sitenin yoğunluğuna bağlı arkadaşlar. Profil resminin bulunduğu şeyler arkadaşlar, hesaplar yani gönderimi daha hızlı oluyor. Bu bilgiyi de size vereyim. Şu an burada gönderimin gönderildiği gösteriliyor. 532. Ama henüz evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 50 takipçi birden geldi. 582 oldu. Bakalım ne kadar olacak. Bazen bu kadar takipçiyle de kalabiliyor arkadaşlar. O yüzden siz arkadaşlar gönderebileceğiniz rakam kadar yani fazlasını yazın. Ne olur ne olmaz diye bazen gönderim olmuyor. Yani az oluyor. Şu an takipçimiz gönderiliyor arkadaşlar. Burada paketler kısmında mesela arkadaşlar takip yazalım. Bunlar arkadaşlar ücretsiz gönderilen kısımlar. Beğeni vesaire falan. Toplu işlemler de var. Buradan arkadaşlar ücret karşılığında da takipçi almak istiyorsanız buradan paketler bölümü var. Buna basıyorsun arkadaşlar. Mesela buradan 1000 Instagram takipçisi var. Kredi kartıyla satın alıyorsunuz. Sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar istediğiniz kadar takipçi alabiliyorsunuz. 2 paket, 3 paket vesaire. Satın al dedikten sonra sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar satın alıyorsunuz bu paketi. Tabi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu an ben ücretsiz gönderimin bitmesini bekliyorum. 582'de sanırım kaldı arkadaşlar biz çıktığımız için. Yani platformumuz bu şekilde arkadaşlar. Siz de gördüğünüz kanıtını size göstermiş oldum. Beğeni falan da göndermek istiyorsanız böyle beğeni kısmına basarak da buradan göndereceğiniz fotoğrafın URL'sini yapıştırıyorsunuz bu sefer buraya. Gönderi bul diyorsunuz ve göndereceğiniz miktarı yazıp gönderimi başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde beğeni de gönderebiliyorsunuz. Yorum gönderme, hikaye izlemesi gönderme, video izlemesi gönderme vesaire bunlar da var. Sitemiz bu şekildeydi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size Vodafone'dan bedava internet çıkartmanın yollarını göstereceğim. Bunu arkadaşlar Telegram grubum üzerinden göstereceğim ben size. Buradan Telegram grubum var arkadaşlar. Bu şekilde üyeler geliyor zaten, ben linki açıklama ve yorum kısmına koyacağım. Ben arkadaşlar linkleri bu şekilde profilde sabitledim. En üstteki linke basarsanız buradan size 5 GB hediye internet linkini gösteriyor arkadaşlar. Buradan alabiliyorsunuz. Ardından üstteki linke tekrar basarsanız buradan 3 günlük 1 GB linki veriyor ve 1 günlük 1 GB linki veriyor. Bunlara basarak arkadaşlar TOBİ üzerinden direkt internete alabiliyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bunun dışında Kim GB ister uygulaması var arkadaşlar. Ben bunun linkini açıklama ve yorum kısmına koyacağım arkadaşlar. Buraya arkadaşlar kaydolursanız kazan kısmından arkadaşlar buradan mutluluk yakala, ilk oyun ücretsiz arkadaşlar. Burada ücretli oyunlar falan da var. Buradan arkadaşlar mutlu kısımları seçiyorsunuz. Yani tıklıyorsunuz üstüne. 1 GB'a kadar arkadaşlar puan alabiliyorsunuz. Onu da internete dönüştürüyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlarınızı davet ederseniz de internet kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun iyi bir tarafı var arkadaşlar. İnternet gönderebiliyorsunuz. Mesela benim davet kodum üzerinden kaydolanlardan kazandığım internet 1.216 GB arkadaşlar. Yani bir çeyrek GB yapıyor arkadaşlar. Ben bunu bir arkadaşa göndereceğim. Çekiliş yapacağım gruptan arkadaşlar. Telegram grubundan. Katılmak isteyenler katılıyorum butonuna basması yeterli. Oradan arkadaşlar kazananı ben bunu göndereceğim. Dönüştür kısmından bunu internete dönüştürüyorsun arkadaşlar. Megabyte paylaş kısmından da ben buradan kazanan arkadaşa doğrudan bu interneti göndereceğim. Bunun için arkadaşlar Telegram'a üye olmanız yeterli. Bu şekilde arkadaşlar internet paketi alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.